Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Amerika Birleşik Devletleri bayrağı yapacağız. İlk önce yeni bir dünya oluşturalım. Sakin, yaratıcı, düz dünya oluştur. Evet. Şimdi ilk önce bize mavi boya, kırmızı boya ve beyaz boya lazım. Ve şu kırmızıyı koyalım. Zaten kırmızı flama alacağız. Evet, kırmızı flama ve tezgahımızı alalım. İlk önce tezgahımızı koyalım. Girelim. Şimdi bunu beyaz yapacağız. Bu. Yaptık. Şimdi bunu maviyle yapacağız. İşte bu kadar. <laughs> İşte bu kadar. Görüşürüz.